Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Evet, bugün sizlere orkidelerinin çiçeklerinin nasıl daha uzun süre sağlıklı kalacağını paylaşacağım. Eğer sizin de orkideleriniz çok çabuk soluyorsa, çiçekleri uzun kalmıyorsa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Orkidelerde çiçeklerin uzun kalması için öncelikle çiçeklerin erken dökülmesine neden olan birkaç hatayı gözden geçirelim. En sık yapılan hatalar şunlardır. Özellikle yanlış sulama, çok fazla veya da az sulama. Bir orkidenin susayıp susamadığını köklerine bakarak anlıyoruz. Kökleri grileşmişse susadığını, yeşil duruyorsa susamadığını anlarız. Ve yine dış saksı kullanımında özellikle dikkat etmemiz gereken su bırakmamamız gerekiyor. Nasıl güzel bir sulama yaparız? En ideali daldırma usulü suyla sulamadır. Evet, şöyle suladığım orkidelerimi göstermek istiyorum öncelikle. Rengarenk çiçekleriyle evime neşe kattı. Evet, şuradaki orkidelerimi de göstermek istiyorum. Bunları da suladım. Şu orkidem harika kokusu var. Kesinlikle bu orkideyi tavsiye ederim. Çok güzel bir kokusu var. İki tane keikisi var bu orkidemin. Ve bir sürpriz yaptı. Bir tane daha keiki geliyor dibinden. Bakın şurada gösteriyorum. Evet, bu keikiler büyüyecek. Dikeceğiz Mart ayında. Güzel bir sulamayı nasıl yapıyoruz onu göstermek istiyorum. Şöyle bakın, bir kaba su koyuyoruz. Saksısını geçmeyecek şekilde orkide saksısını bu suya koyuyoruz. 15 dakika en fazla bekletiyoruz. 10 ya da 15 dakika bu suyun içerisinde bekletiyoruz. Evet, ben bayağı oldu koyalı. Çiçeklerini göstermek istiyorum. Sarı, kırmızı güzel çiçekleriyle mest ediyor. Evet, sonra bu koyduğumuz orkidemizi şöyle suyundan çıkartıyoruz. Fazlalık suyu akıtıyoruz ve fazlalık suyun iyice akıtması için bakın şuraya koyuyoruz. Orkide sulamada en çok yapılan hatalardan bir tanesi, evet, fazla sulama, az sulama da sıkıntı. Bir de dış saksıyla birlikte suladığımızda dış saksıda su bırakırsa bu su köklerin yavaş yavaş çürümesine sebep olur. Şöyle çiçeklerini göstermek istiyorum. Harika çiçekleriyle mest ediyor. Evet, orkide çiçeklerimizin uzun kalması için sulama meselesi hayati önem taşıyor. Eğer sulamaya dikkat etmezsek orkidemiz strese girer ve çiçeklerimizi yavaş yavaş öncelikle kaybetmeye başlarız. Orkidemizi cam kenarlarında doğrudan güneş ışığı almayan bir yere konumlandırmalıyız. Evet, bahar mevsiminde ve kış mevsiminde direkt güneş ışığı alması çok zarar vermez ama özellikle yazın cam kenarında kalıyorsa buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş ışığını böyle süzülerek alması ya da direkt alıyorsa özellikle öğlen vakitlerinde panjuru kapatıp ya da perdeyi kapatıp biraz süzülerek gelen güneşi alması gerekiyor. Yine orkidelerimiz nemli ortamları sever. Eğer eviniz kuruysa yapraklarına ara ara su püskürterek ya da yanına bir su kabı koyarak nem dengesini sağlayabilirsiniz. Evet, orkidelerimize doğru zamanda doğru miktarda gübre vermeliyiz. Çiçeklerin uzun süreli kalması için bu önemli. Ama çiçekliyken, özellikle çiçekliyken gübre vermeyi durdurmalıyız. Çiçeklenmeden önce bu gübre işini vermeliyiz. Orkidelerimizi yine ani Sıcaklıklara, sıcaklık değişimlerinden etkilenir. Bu nedenden dolayı klima veya ısıtıcı önünde bulunmamalı. Camlarımızı açıp rüzgar yapıp orkidelerimizin çiçeklerine zarar verebiliriz. Konum çok önemli dedik. Strese girmemesi gerekiyor. Eğer bir orkidemiz bir yerde çiçek açmışsa o yeri değiştirmememiz gerekiyor. Değiştirdiğimizde strese girer. Orkide strese girdiğinde öncelikle çiçeklerini dökmeye başlar. Şöyle özetlemek gerekirse 1. Sulamasına dikkat edeceğiz. 2. Konumuna dikkat edeceğiz. Evet, direkt güneş ışığı almayan bir yerde konumlandıracağız. 3. Özellikle hava değişiminin olmayacağı bir yere konumlandırmamız lazım. Rüzgarı almaması gerekiyor. Nem dengesine dikkat edeceğiz ve böylece çiçeklerimiz uzun süre kalacak. Eğer bu ipuçlarını uygularsanız orkidenizin çiçekleri çok daha uzun süre canlı kalacaktır. Eğer sizde farklı yöntemler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.